Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir fıkramız var Namık Kemal'dan. Namık Kemal bir gün köyüne saray yaptırıyor. Saraya kral olarak da en sevdiği arkadaşını katıyor. Namık Kemal çek gidiyor. Kral gel zaman git zaman zengin oluyor, parası çoğalıyor. Ne yapayım ne yapayım diyor, canı sıkılıyor. Altını da çok, parası da çok. Diyor ki köylüye bir soru sorayım diyor. Bilirlerse altın vereyim diyor. Bilmeyenin kafasını uçurayım diyor. Bir tellal çağırıyor işte, kral soru soracak. Bilene 100 altın, bilemeyenin kafasını uçuracak diyor. Köyden akıllı birkaç kişi saraya gidiyorlar. Kral diyor ki ben soruyu soracağım diyor. Sorumun devamını getiremezseniz diyor kafanızı uçururum diyor. Onlar da tamam diyor. Kral da soruyor ilk köylüye. Çıktım incir ağacına diyor, topladım hamını mamını diyor. Adam düşünüyor düşünüyor, ne olduğunu bulamıyor. Vurun bunun kellesini diyor. Bir böyle, iki böyle, üç böyle, köyde erkek kalmıyor. Hepsinin kafasını vuruyor. Köylü de Namık Kemal'a telgraf çekiyorlar. İşte senin yerleştirdiğin kral böyle böyle yapıyor. Milletin kafasını vuruyor diyor. Namık Kemal geliyor kralın karşısına. Bana da o soru soruyor diyor. Namık diyor, ben seni severim diyor. Sen benim arkadaşımsın. Senin kelleni vurmak istemem diyor. Namık Kemal da diyor ki sor. Bilirsem diyor ben senin kelleni vuracağım diyor. Kral soruyor işte, çıktım incir ağacına diyor, topladım hamını mamını diyor. Kral da Namık Kemal da diyor ki düşersen görürsün anayın amını diyor. Tamam bildin Namık diyor. Orada kralın kafasını vurduruyor. Fıkramızı beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.